Hepinize arkadaşlar ben Alperen. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars çekiyoruz. Gerekli Oda 25 kanalından. Arkadaşlar kanala abone olup beğenmeyi unutmayın. Soygun oynayalım. Arkadaşlar 1000 kupaya ulaştığımızda Savaşçı Brock'u alacağız. Bugünkü hedefimiz Savaşçı Brock almak. Sprout yok. Ya adamın adını unuttum. Buradan çok geliyor. Biz şey yapacağız tabi. Böyle şey olmayan yollar seçeceğiz. Rakiplerimizin gelmediği yollar seçeceğiz. Hadi lan bir tane. Arkadaşlar ben bugün oynadım biraz. Ya 82 indirdik olsun en azından bir. Yani çok yaklaşmalarını istemiyoruz. Bak şuradan geliyorlar. Ya boş boşuna kullandım. Bileydim kullanmazdım. Biz de onlarınkine atak yapmalıyız. Vur şunları ya. Ben arkadaşlar ileri gidiyorum. Diyeceğim de gidemiyorum. Hah, o da dostum, gidiyorum ben arkadaşlar İleriye. Abicim Nita niye geldi? Keşke Nita gelmeyeydi. Ya süper gücümü kullanaydım ya. 59'a indirdik. Hadi Colt ya. Vallahi Colt'un canı az olmasa bu oyunun en iyi oyuncusu Colt aslında. Bana göre Colt. Yani şey olarak, soygun olarak 42'ye düşürdüm. Budur. Budur, budur. Ama onlar da bizimkine düşeceği belli. Çok iyi geliyorlar. 3 kişiyle geliyorlar. Biz onlarınkini azaltıyoruz. Büyük ihtimal bir tane arkadaşımız ileride. Öldürmüşler ama. Kaç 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 kaç. Ya abicim %10'a düşürdüm az önce de. Çok çekişmeli geçti az önce de bir tane maç yaptım. Arkadaşlar şimdi buradan gidiyorum. Onlar da bize geliyor. Ama onlar 200 dönmüş olmaz. Ve arkadaşlar alıyoruz. Alıyoruz. Soygunu aldık. Şimdi bugün hep Colt'la oynayacağım. Ödül avı oynayalım. Savaş kutumuz geldi. İşte gördüğünüzde binde Brock'u alıyoruz. Ona da bir maç yaparız. Ödül avı diyeceğim. Ödül avı oynayacağım. Niye bu kadar az kişi var ödül avında?
Teker teker gitti bildiğin ya. Ödül avı. Antonio Yunus Toprak. Bu Yunus Toprak Türk olabilir. Yani büyük ihtimal Türk de. Bu oyun Türk, yabancı herkes oynuyor. Aha, birisini biz öldürmüşüz. Ben de öldüm. Çok iyi oynuyor karşımızdaki rakip. Şimdi bunlar ve onların akıllarını alalım. Ah be, öleceğim zannettim ha. Öldüm be. Yani şu an Shelly müthiş oynuyor orada Shelly. O Shelly nasıl oynuyor ya? Bir öldürün gebersin bir şu Shelly. Bir şu Shelly geberirse. Geberdi mi o? Shelly geberdi mi? Shelly'yi öldürdünüz mü? Abicim adam 267 canla kazanacaktı. Şurada bir tane adam var bak, biliyorum. Neredesin lan? Öldüm. 24'e 21. Ya zamanında kullanamadım. Abicim şu nasıl bir savaşçıydı ya? 900 canlı adamı öldüm ya. Şuş ya, nasıl söylüyorsun Colt ya? Tamam, bu turu kaybedeceğimiz belli ya. Yok geri dönüş büyük ihtimal. Adam 6'ya saldırmış kaçıyor. Şuş lan, beni nasıl öldürdü o? Ya abicim çok ileri gittiniz. Çok çok ya. Şu 54'e 32 nere? Bu turu bir daha oynayacağım. Bu turu bir daha oynayacağım. Bugün Colt'la oynamayacağım. Abi bu tur Colt'la oynamayacağım. Turu. Shelly ile oynayacağım. Shelly yükseltmişim. Shelly müthiş. Bu sefer buldum. Yine aynı kişilerle vermesin diyeceğim de zaten çok az bir. Arkadaşlar bazen Türkler de çok acayip isimler koyabiliyor. Şimdi bazen kimin Türk kimin Türk olmadığını bilemiyorum. O nasıl bir adamdı öyle? 3 yıldız. Abi 4 yıldız olamadık. Adamlar benim killerimi çalıp duruyorlar. Yes. Oha lan, çok kötü yakalandım ha.
Bu tur çok heyecansız. Çok ama orada birisi yok ya. Ölmeyeyim ben. Ben kaçayım, bir can dostsun arkadaşlar. 4. Yani şu an en yüksek benim. Biz de onun bir kilini çalalım mı? Çaldık. Yes, bir tane daha aldım. 5 oldu. Gel buraya Poco, kaçma Poco. Ya alamadım onu. Benim kilimi çaldı. Birisi yok. Hayır, kaç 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 kaç. Bunlar da çok geliyorlar. Az önceki biz. Lan oğlum 165 canlı ölseydim vallahi adamı. 1365 canlı. Yani böyle bir şey yoktu. Yemin ederim noobum yani derdim kendime. Biz şu adamla çok iyi oynadık. Ölmeyeyim lütfen. Oh yes be. Kaç kupa kazanmışım göremedim, neyse. Yıldız oyuncu oldum. En çok ben öldürmüşüm demek ki. Onu çıkarabiliyoruz buradan arkadaşlar. Büyük oyun açılmadı tabii. Savaş topu. Top sürme. Savaş topunda hiç iyi değil. Yani söyleyeyim. Savaş topunda bakalım ne yapacağız. Şuralardan gideyim bir ben. Atabilir miyim lan? Atarım bence. Attım. Attım arkadaşlar. Attım. Arkadaşlar takımımıza da katılabilirsiniz. Yine ben alabilir miyim? Alamadım. Evet, top yine bende. Hayır ya. Bileydim. Top kimde? Top şu an boştu. Top boşluk içerisinde. Ya ben ne yapıyorum Allah aşkına? Ve Juventus atıyor. Juventus gol attı. <laughs> Takımlarla oynuyoruz ayrıca. Darlı. Bu oyuncu bende de vardı eski hesabı. Bir oyunda çifte bela oynayalım. Çifte bela, çift hesaplaşmada. Hadi lan, bugün Brock'u alacağız arkadaşlar. Bugün Brock gelecek bize, o Brock.
Takımımızdaki adam Panik 17 gre. Yes, yes, yes. Ben şu an şeylere odaklandım, kaç. Ben de öldüm. Gerçekten çok saçma bir ölüş şeklim vardı. Eksi bir kupa kaybettik. Ya penguen. Ben saçma bir oynayacağım arkadaşlar. Ben Brock alana kadar oynayacağız ya. Hadi oğlum. Adamda Shelly var, bizden Nita var. Büyük ihtimalle yeni başlamamıştır. Ben çok görmüyorum. Bir yeni başladım. Baksanıza adamı güçlendirmiş. Yeni de başlamış olabilir karşımızdaki takımızdaki oyuncu. Biz şu an sardık bunları. Bunları arkadaşlar, bunları toplamak da çok önemli. Bak şurada bir tane var. Colt geliyor oraya. Tahmin ettim. Hı, aldık be. Bunda iki tane varmış. Aldık. 8 oldu. 8000 canlıyım. 8 tane tıkladık. 8000 canlıyız arkadaşlar. Şura biz hiçbir karışak mı, karışmayak mı diye çok bir şey yaptım. <laughs> Veremedim. Mesaj atamadım. 10. rütbe. İtalya oynamayı seviyorum arkadaşlar. İtalya iyi adam. Kuşatma gelmiş. Kuşatmayı oynayalım. Arkadaşlar kuşatma da bize gelir mi acaba? Bakalım. Ya biriniz gelsin. Devam ediyoruz arkadaşlar. Buldu. Kaç kişiyi. İnşallah bize kuşatmayı verirler. <laughs> Şunu al. Adnan şunu al ya. Yapma. Vuramadım. Ah 2. Tamam, bize gelir büyük ihtimalle. Yes. Ben bu robotla ilerleyeceğim arkadaşlar. Robota göre şeyini veriyor. O robotun yönünü açmaya çalışalım biraz. Vallahi bir çekil. Ya abi kuşatma robotu geliyor. Biz gidemiyoruz. Bizim gitmemiz daha şey oluyor arkadaşlar kuşatmada.
Sonraki kuşatma çok var ama
Ne yapıyorsunuz arkadaşlar?
arkadaşlar sonraki kuşatma büyük ihtimal onlara gelecek. Şu Barley'i bir öldürmem lazım. Tamam. Hayır. Biliyordum. Biliyordum. Topla şunları, topla şunları, topla şunları, topla şunları, topla şunları. Tamam. Şuraya bir tane ayı atayım.
Arkadaşlar.
Al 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 al. O ayıyla uğraşsın. Biz kuşat...
Arkadaşlar ben de biraz daha çıkacağım.
He çekeceksin he.
Alperen'den akşam Amanos videomuz geliyor arkadaşlar. iPhone 11.
Arkadaşlar büyük ihtimalle yine bize verecek. Siz ona bakmayın. O ne dediğini bilmiyor. Ulan oğlum 7 tane var yani. Kuşatmanın bize gelmesi lazım. Kuşatma robotu bize geldi. Abicim bu haksızlıktı. Bizim kuşatma robotumuz çok kötüydü. Yes be, 30'a indirdik. Hadi lan bizimkine bir vurdurtmayın. Bitti. %1 farklı arkadaşlar. %1 farkla. %1 farkla. Siz Erdem'in dediklerine bakmayın arkadaşlar. 11. rütbe oldu. Kuşatmayı da şey yaptık. Sıcak bölge. Bu da çok iyi. Bunda da uzak menzillileri seçmemek lazım. Yani canı çok olanı seçmek lazım. Bizim en canı çok olanı El Primo. El Primo. Buldu arkadaşlar. Devam ediyoruz şimdi. Hadi lan Alon Derk. Tamam, ona sardılar olsun. Aa, bu da boss savaşçı Nita. Şu an biz daha çoğuna bakılırsa. 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35 ilerliyoruz. Şeli gel, Şeli gel, Şeli gel, Şeli gel, Şeli gel. Aferin, aldım ben. Ben burayı, onlar orayı. Ben tek başıma buradayım arkadaşlar ya, yok böyle bir şey. Uzaklaştırma açısından bir şey yaptı. Burada iki kişi arasında tek kaldım. Öldüm. <laughs> Tek kaldım ve öldüm. Orayı tutuyorlar. Şurayı tutmuyorlar. Şuraya gidelim. Ha, burayı ele geçirdik. Tamam o zaman burayı da geçiririz. Siz kimsiniz oğlum? Siz kimsiniz? Hayırdır lan? Şurayı koş, bir şey etmiyor. Hadi lan. O da orayı koruyor arkadaşlar. Ve %100 oldu. Budur. Çok basitti ya. Sıcak bölge çok basitti. Ve son oyunumuz Elmas Kapmaca. Elmas Kapmaca'yı oynayalım. İnşallah yani kazanır da Buruk gelir. Buruk Buruk artık Buruk. Hadi. Eşleştirdi arkadaşlar, başlıyoruz. Arkadaşlar devam ediyoruz. Bende şu an 4 tane şey var. Elmas var. 5.'yi de aldım. 5.'yi de aldım. Ali bir kalk git. Ali bir kalk git. Hadi lan onu da al ve ver. Başladı. Mavi takım geri takım. Hayır ayağı atma da senden başka bir şey istemem. Ayat. Ayat. Kaç oğlum. 8. Ben kaçıyorum. <laughs> Heh. Ve maç bitti. Kazandık. Kazanıyoruz. Zafer. Zaferi kazanıyoruz. Ve savaşçı Brock. Kupa yolunun 5. savaşçısı. Diğer savaşçımız da Dynamic. 2000 kupada. Arkadaşlar bir dahaki videomuzda ise kimi deniyoruz biliyor musunuz? Brock'u deneyeceğiz bir dahaki videomuzda. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.